Kaçak avcılar bizi gördüklerinde hızlıca uzaklaştılar. Bir torba içerisinde canlı halde yaklaşık elli kilo inci kefali balığına el koyduk. Şimdi bunları tekrar yaşam alanı olan su kaynağına iade ediyoruz.
Hepsi de canlıdır ha.
Canlı balıklardır bunlar. Hepsi de canlıdır.
Ya canlı canlı. Bayılmışlar. Bir kısmı bayılmış ama.
Şu an baygın haldedirler. Tekrar yaşam alanı olan su kaynağına iade ediyoruz.
Ee, Engil Çayı'nın Van Gölü'ne döküldüğü masraf alanına yakın bir yerde e, inci kefali göçünün başladığını şu an e, size göstermek istedik. Müthiş bir balık göçü var şu an. Evet, görüyorsunuz şu an. Müthiş bir balık girişi var şu an.
İnci kefali balıkları Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı suyundan çıkarak e, tatlı sulara göç etmektedir. Şu an inci kefali balıkları e, Van Gölü'ne dökülen tatlı sulara göç etmeye başladı. E, şu anda e, ilimiz Edremit ilçesi Engil Çayı'nda bulunan e, su kaynağına da inci kefali balıkları göç etmeye başladı.
Ömer çek, gel şuraya çek.